Merhaba, geçtiğimiz hafta dolar, sterlin, euro neler yapmış, gram altında neler olmuş, bunlara hep beraber bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi biz ilk başta dolar endeksini konuşmadan önce geçen hafta neler oldu, piyasalar nasıl tepkiler verdi hep beraber bir konuşalım. Geçen hafta Amerika tarafında olumlu sayılabilecek veriler gelmişti. Neler? Enflasyon oranı bir önceki aylara göre daha düşük geldi. Üstüne Fed bir açıklama yaptı. Fed'in yaptığı faiz artışlarında bir yavaşlama sinyalleri geldi. Geçtiğimiz ay, yani geçtiğimiz hafta üst üste yetmiş beş baz puan faiz artışlarında bulunan Fed bir birazcık da olsa geri adım attı. Faiz artışını elli baz puana kadar düşürdü. Şimdi buna piyasalar olumlu tepkiler verecekti. Fakat üstüne Powell'ın yaptığı açıklamalardan sonra insanlarda tedirginlik oluştu. Bu olumlu haber akışları piyasaların beklediğimiz yükseliş hareketlerini yapmasına engel oldu. Neydi Powell'ın açıklaması? Ne olursa olsun enflasyonu yüzde ikinin altına bir an önce çekmek istiyoruz dedi. Yani bu tamam, biz faiz artışını şu anlık düşürdük ama negatif bir haber akışında dolara tekrardan güç vereceğiz sinyallerini verdi insanlara ki zaten son doların yaptığı harekette de onu gördük. Grafiğe bir bakacak olursak Amerikan dolarının endeksinde uzun süredir gelen bir düşüş hareketi vardı. Bu son gelen verilerden sonra da bizim her zaman beklediğimiz yüz on dört nokta beş seviyesinin altına kadar gevşedi. Son gelen açıklamalardan sonra da haftayı ufacık da olsa bir yükselişle kapattı. Yani dolar endeksi haftayı yüz dört nokta seksen üç seviyesinde kapattı. Peki bu hareketlerin euro üzerindeki etkisi neydi? Hep beraber bir bakalım. Euro'da da şöyle haftalık bir grafiğimize bakalım. Doların gevşeme hareketlerinden sonra Euro'da uzun zamandır takip ettiği düşüş trendini kırdı. Bu düşüş trendini kırmasıyla beraber sert yükselişler Euro'da gelmişti. Biz de en son konuştuğumuzda günlük grafiğe bir geçelim. Şimdi bu Euro'daki gelen kırılımdan sonra Euro için konuştuğumuz ilk direnç seviyesi bir nokta sıfır dört bir nokta sıfır otuz beş seviyesiydi. Burada da zaten bir ufak akümülasyon yaptı. Hatta bir önceki destek seviyesine gevşemeler yaptı. Oradan da aldığı güçle beraber sıfır beş kademesi olan yani bir nokta sıfır altmış seviyesine kendini attı. Haftanın son gününde ise burada bir yatay hareketle haftayı kapattı Euro.
Altının ons tarafına bakacak olursak, altının ons tarafında da zaten çok uzun süredir gelen bir düşüş trendi vardı. Yaklaşık olarak Mart ayından bu yana gelen düşüş trendini geçtiğimiz ay yani Kasım ayında kırmıştı. Kasım ayında gelen kırılımla beraber kademeleri de sert bir şekilde kıra kıra altının ons tarafında hareketler geldi. Ta ki bin yedi yüz seksen dört dolarlık direnç seviyesine kadar. bin yedi yüz seksen dört dolar seviyesinde kuvvetli bir direnç noktasıyla karşılaştı ve bir önceki kademe olan bin yedi yüz otuz bir dolara retest işlemini yaptı. Bu retest işleminden sonra ise aldığı kuvvetle beraber bizim uzun zamandır beklediğimiz bin sekiz yüz dört dolarlık direnç seviyesinin içine kendini attı. Bu direnç seviyesinin içine atar atmaz hemen bir tepkiyle karşılaştı. Haftanın son iki gününü düşüşle kapatıp haftayı bin yedi yüz doksan iki dolarda kapattı. Şimdi bizim altının ons tarafında durum buyken gram altına bir bakacak olursak gram altında da gram altında da bizim konuştuğumuz önemli bir destek seviyesi vardı. Daha öncesinde direnç olarak görev yapan bin kırk iki seviyesinin sert kırılmasıyla beraber tekrardan buraya bir retest işlemi yaptı ve buradan aldığı kuvvetle beraber haftayı güzel bir yükselişle kapattı. Haftanın son iki gününde ise F E D tarafından gelen o haber akışı, dolar endeksinin yükselişi, altının ons tarafındaki düşüşle beraber iki günü bir düşüşle geçirdi ve bin yetmiş dört T L civarında haftayı kapattı. Hafta içinde ise bin doksan iki T L'lere kadar çıkan bir altın vardı. Altının bizim önümüzdeki hedefimiz gram altın için bin yüz on altı T L. Orta vade veya uzun vadede ise görmeyi beklediğim seviyeler bin iki yüz yedi T L olarak kendini koruyor. Burada destek seviyesi konuşacak olursak da destek seviyesi daha önce de zaten kendi görevini üstlendi. bin kırk iki T L olarak koruyor.
Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadardı. Beni YouTube, Twitter adreslerimden takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.